Fight bitiyor bizimki yerde. Bir bakıyorum bir fight daha bitiyor, onda da yerde.
Acaba niye yani? Sonuçta burada yapılması gereken şey arabadayken senin hani adamları vurman ya, vuramıyorum diye bağırmaman gerekiyor normal zamanda.
Ya belki vuramıyorum yani, yeteneğim el vermiyor.
Sen diyor, tamam mı? Düştüğün zaman o kadar zevk alıyorum ki diyor, böyle birine öldüğün zaman falan. Ya bilerek yapıyor ya. Vallahi bilerek yapıyor ya.
İyisin değil mi Utku?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Tamam. Al ben sana hediye vereyim. Al. Ya bir şey olmaz, tuttuk canım, kaldırıyoruz şu an yani. Ne var yani? Allah Allah ya.
Kimsenin hakkına girmiyorum, hile açmıyorum. Beni yeter artık, beni bağırttırmayın.
Niye kızıyorsun ya? Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile oynuyoruz. Utku ile beraberiz. Utku sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? Keyifleriniz yerinde mi?
Şükür hamdolsun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Çalışıyoruz, çalışmalara devam.
Banınız açılmış, tebrik ederiz. Teşekkür ediyoruz ayrıca.
Teşekkür ederim. Ben temiz olduğumu her zaman zaten söylemiştim.
Ya Utku'yu banladılar arkadaşlar. 27 kill vurdu Taç Ligi'nde. Videosunu da attı bu arada kanalına.
Evet.
İzleyebilirsiniz. 27 kill vurdu Taç Ligi'nde kendileri. Ondan sonra yani taş dediğime bakmayın. Hep as rütbeliler, Fatih rütbeliler oynuyor biliyorsunuz. Hani herkes rank kasma peşinde. Böyle bir durum söz konusu oldu. Ondan sonra raporlanmaktan, bol bol rapor yemekten kardeşimiz banlanmış bir tur. Olsun Utku. Sıkıntı yok. Çözüldü.
Olsun abi, olsun. Aynen öyle.
Hadi bakalım. Kemerleri sıkı bağlayın. Arkadaşlar 5000 like gelir mi diyorum. Artık bir el atmanız lazım şu videoların like olayına bir el atmanız lazım. Önümde adamlar var.
Adam önümde. Moru gördüm. Sola koşuyor.
Burada bir kapışma var.
Uzili o çocuk ha.
Ben bu çocuğu şu an yakaladım.
Tamam. Dışarıdan geliyor biri.
Tamam.
Burada, burada, burada.
Tamam, vurdun sen onu.
Vurdum.
Şu çapraz taraftan sesler geliyordu. Evet, şu an oraya doğru döndüm.
Hemen ona da gidelim.
Adamın bir tanesini gördüm şu an.
Hemen geliyorum abi.
Hatta şu binadalar, iki kişiler çatıya çıkıyorlar, çıktılar.
Tamam, çatıya çıktı. Çıktı, çıktı. Dikkat et abi, açıkta yakalanırsan problem olabilir.
Yok ya, bir şey olmaz ya.
Arkadan sıkıyor bana adam.
Burada bir tanesi önüme geldi. Oğlum nereye kaçıyorsun lan?
Geldim yanına. Nerede?
Shotgun dolduruyordu. Dolduramadı artık. Vurdum buna, ben yerde bastım. Orada çatılı evde adam olacak hala. Ayak sesi duyuyorum. Burada, benim burada.
Senin oraya mı gelmiş?
Hı hı.
Ben de oraya bakıyordum.
Kaçıyor.
Nereye?
Kovalıyorum. Arkaya doğru kaçıyor, kovalıyorum. Peşindeyim.
Tamam.
Yakaladım.
Çok güzel.
Warrior.
Bana şu diğer sarılardan attılar abi. Yolun karşısından.
Hangi terbiyesiz o? Kim terbiyesizlik etti?
Bilmiyorum. 190'da bir yerdeydi.
M24'ümde de şu an red dot takılı. Araba.
2x atabilirim. Araba geldi lan.
Gelsin. Gitme.
Bu nasıl bir yiğit ya?
Yiğidim. Seni tanımak isterim.
Arkadaşını mı alıyor ya?
Oo, bu tarafta gürültü.
Aha.
Utku, gürültüye doğru gidiyorum.
Gördüm ben. Aynen o sarı ev dediğim adam ona sıktı abi. Ve şu an açıkta.
Tamam. Tamam. Geliyorum. Sen onu yolda bir yorarsın.
Lan çok vurdum ya, ölmedi. İkinci sarıda, açma öyle, açma öyle.
Gördüm.
Vurdum ona bir tane. Şu mavi altı maviye girdi abi.
Şu altı mavi bu yanımdaki o zaman.
Evet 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 orada. Bombayı atamadım ya. Heh.
Yerde vurdum onu.
Pembeydi değil mi o? Tamam.
Evet evet. Bunu biri düşürmüş. Ben de vurdum onu.
Adam benim kilimi çalmış ya.
Karşı tarafta. Şurada adam var.
Evet evet.
Şurada.
Biliyorum biliyorum abi.
Yerde sürünüyordu en son.
İçeride.
Kalkmışlar. Baydım. Duvarda. Dış duvarda.
Koşuyorum şu an.
Önümüze çıkıyor şu an. Çıktı. Biraz dızladım kili ama.
Allah'ım yarabbim.
Gerçi seni vurmuş.
Yok abi düştüm ben de zaten. Beni vurdu.
556 25 tane kaldı Utku bende.
300 tane var, atarım ben sana. Al atayım hatta.
300 ne lan? Sen benim rızkımı almışsın Utku.
Hayır, vurduğum adamdan çıktı lütfen. Risk falan almıyorum ben.
<laughs> Tamam.
Kimsenin hakkına girmiyorum, hile açmıyorum. Beni yeter artık, beni bağırttırmayın.
<laughs> Tamam. Adam içerlenmiş, kin kustu.
İçerlendim. Vallahi içerlendim.
Arkadaşlar hızlı başladık. Biri daha geliyor. Burada biri var.
Vurdun mu?
Tamam, vurdum bunu.
Tamam.
Hefe. Hefe gitti Hefe. Oo, Hefe'de mini var Utku. Kar 98 var kardeşim.
Ben karı alayım abi. Mini vardı.
Tamam. E buralar temizlendi mi acaba?
Büyük ihtimal temizledik. Kaç vurdun ki sen?
7.
Ben de 1.
Evimin önünden tank geçecek. Tırla tankın karışımı tart oluyor arkadaşlar.
Tamam. Evet. Evet. Tatlıdır da aynı zamanda.
Evet. Aynı zamanda tatlıdır da. Arkadaşlar beğenilere yapıştırın. Kanalımı ilk kez görmüş olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Biz bu Pochinki'yi temizledik. Buradan tam gaz tam sürat ilerleyeceğiz. Hadi bakalım.
Gördüm. Yakala abi burada.
Kardeşim. Mermi bitti Utku. Ben indim. <laughs>
Burada adam benim yanımda. Bana bakıyor hala.
Kardeşim ne yapıyorsun? Kime bakıyorsun?
Abi artık vur adamı.
Vurdum adamı. Niye kızıyorsun ya?
Abi salıyorum, şey yapıyorum, dolaşıyorum etrafta, iniyorsun bir de beni tek bırakıyorsun, adam vurdu beni.
Ya bir şey olmaz. Tuttuk canım, kaldırıyoruz şu an yani. Ne var yani? Allah Allah ya. Bir anlaşmazlık olmuş olabilir. Aceleye gelmiş olabilir. Loot'u da güzelmiş arkadaşın. Güzel güzel loot yapmış. SLR'ı falan var. Baya güzel loot'u var. Tamam, sıkıntı yok. İyisin değil mi Utku?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Tamam. Al ben sana hediye vereyim. Al. Al bir tane de bunu al. Al iki tane de bunu al. Hediyelerim iyi mi? Hadi gidelim.
Beni mutlu edemiyorsun şu an.
Tamam. <laughs>
Şu an mutlu değilim.
Arkamızdan ateş ediyor.
Aa, arkadan attım. Tepede herhalde.
E bir sür bakalım. Şurada galiba.
Aa, açıkta bak.
Yo şurada, tamam, gördüm.
Yok yok, açıkta önünde. Kayada. Yakala abi. Yakala.
Canı yok gibi bir şey. Önümüzde yukarıda.
Biliyorum, bunu vur.
Vuramıyorum.
Patlayacağız artık.
Şurada insene ya.
Öyle yapacağım abi zaten.
Ölüyoruz. Tamam. Siz bizim arabamızı yakarsınız he. Al sana yarım yarım canla geliyorum aslanım.
Ben de aynı canla geliyorum. Yakınımızda.
Aşağıda.
Sağ aşağıda diğeri de.
Öldü. <laughs> Utku iyi misin?
Kilimi de çalıyorsun, farkında mısın?
Al sana hediye vereyim.
Hı?
Al, al hediye.
Yok, ben hediye istemiyorum ben.
Al hediye. Daha ne olsun, hediye vereyim.
Hediye hediye istemiyorum ben. Hediye hediye istemiyorum.
Al sana. <laughs> Sana hediye vereyim ne diyor. Hediye de kabul etmiyor. Allah Allah. Hediye de kabul etmiyor arkadaşlar. Kızdı ya. Aksi ya bu Utku. Bak aksi kendi kendine şu an birilerine kızdı. Bak sağa sola ateş ediyor ya. Ya kardeşim böyle düşeceksen yani devamlı işimiz var seninle ha. Bakıyorum yerde. Fight bitiyor bizimki yerde. Bir bakıyorum bir fight daha bitiyor onda da yerde.
Acaba niye yani? Sonuçta burada yapılması gereken şey arabadayken senin hani adamları vurman ya, vuramıyorum diye bağırmaman gerekiyor normal zamanda.
Ya belki vuramıyorum yani, yeteneğim el vermiyor.
Ya bırak Allah aşkına ya, bilerek yapıyorsun. Yemin ederim arkadaşlar bak Gökhan abinin bir kaydı var, tamam mı? Benim yayınlardan. Sen diyor, tamam mı, düştüğün zaman o kadar zevk alıyorum ki diyor, böyle birine öldüğün zaman falan. Ya bilerek yapıyor ya. Vallahi bilerek yapıyor ya.
<laughs> Alakası yok. Alakası yok.
İnanmıyorum.
Şu arabaya bir tane böyle bir dürtükle, bizim yanan arabayla da bir havaya uç. Bak kardeşim benim ne güzel arabayı düzeltti.
<laughs> Bir de uzakta duruyor bir de araba patlar patlar diye bir de uzağa gitmiş adam ya. Allah'ım yarabbim.
Ortalık çok sis. Kalmış 22 kişi kardeşim.
Vur kimi görüyorsan vur artık. Ben karışmıyorum. Ben inerim, ben çayımı içerim.
Ben görmüyorum.
Arka koltukta ben çay içerim. Benim umurumda olmaz.
Tamam.
Söyleyeyim valla.
Ya yapacak bir şey yok. Zaten fight'a giriyoruz. Yerdesin kardeşim yani.
Nerede bunlar? Gatka'dan geziyorum. O Georgopol'dan geziyorum. Kastı lan.
Kasıyor.
Solda solda.
Solda araba var.
Solda var.
Solda araba var. Aa sağdan sıktı Utku.
Bu evde bak önünde abi.
Açıkta adam var, gördüm.
Şunu tara. Reis biz geldik. Bir selam verelim. Bir şey yapaydım. Diğeri de yanında.
Birini baydım kayada.
Orayı açma, bizi öl.
Öldü öldü. Diğeri bakıyor. Dikkat et abi.
O bana dikkat etsin Utku.
Ona da araçlarız da. Hop sağdan da başkaları geldi. O
8x'i var mı diyecektim, varmış. Şimdi yedim oğlum sizi. 4x attım Utku yere. Lazım mı bilmiyorum.
var bende. Var var.
Bir tanesi...
Ben bayıldım. AVM'si var abi. Dikkat et. AVM'li bu arkadaşımız. Ben geliyorum sana.
Evet.
Sen kal orada, ben geliyorum. Geldim geldim. Atma onu hiç geçe. Gerek yok.
Şöyle şurayı kapatayım en azından.
Aa, kapat abim, olur.
Şu tarafa böyle bir fıs yapsın. Tamam.
Bu arada bir tanesinde HS var. Haberin olsun.
Tamam, okey. Sen bir kalk şöyle bir eline yüzüne su çal.
Geç. Ben bir gideyim arkaya doğru.
Onlar eve girmişler, çıkmıyorlar. Neden böyle şeyler yapıyorlar?
Safe'den çıkartacak oraya ama.
Evet.
Benim bir kask almam lazım.
Bir daha bakmıyorlar ama bunlar.
Heh, 6x varmış bunda da.
Bir bakın da. Çok sıkıcı oyuncularsınız. Gerçekten. Böyle oyun oynanmaz. Gerçekten böyle oyun oynanmaz. Biz size bakıyoruz ama. Korna çalsam. Utku orası karıştı. Bize karışalım mı oraya?
Geldim.
Ben şöyle bir boost'u fullleyeyim.
Ya onlar çatıdalar ya.
Çatıda mı?
Ya buradaymış.
Şuraları... Ha, çatıdakini vurdu, gördüm.
Vurdu adamı bak, burada vurdu.
Çatıdakini vurdu, gördüm onu. O binalarda
Aa, çıktı biri.
gördüm.
Gitti eve.
Bombalar ha.
Yok, burayı bombalayamaz abi. Bombalayamaz da buranın cover'ı yok.
Soldan geliyor. En solda şu an. Bomba atacak. Bomba atıyor. Dikkat et.
Tamam. Sen o solu al, ben sağ alayım o zaman.
Tamam.
Biri arabanın burada.
Yaklaşıyor.
İkisi de burada abi bunların.
İkisi de mi o tarafta?
Aynen.
Buraları sislediler.
Ters psikoloji.
Şimdi ben onlara düz psikoloji yapacağım Utku.
Tamam, çık abi oraya. Oh, soldan birileri geldi. Çok güzel baydı.
Ben birini baydım. Şeyin arkasında.
Arkadaki beni baydı. Abi adamı bu... Ben öldüm ya.
Gelemez miyim? Yani kurtaramaz mıyım?
Kapıyı açman lazım. Kapıyı açman lazım hemen hem de.
Açtım.
Kapat şimdi hemen.
Tuttum seni, dur.
Arkadan da M24'lü bir çocuk geldi. Bunlar bizi basacak. Basmadılar.
Basmadılar ama.
Bomba atacak şimdi. Yukarı çıkalım.
Ben onlara bir şekil yapmam lazım.
Bomba buraya attı. Smoke attı ama. Bu da smoke.
Şimdi kardeş.
Niye iki tane smoke attınız ki?
Şunu bir tut bakayım.
Ayaklarına sıktım, eve geçti. Utku ben rushlıyorum kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Raşlama raşlama bomba çektim.
Tepede direkt. Tam tepemizde.
Gel.
Yukarı bomba attım, bomba attım. Bu dışarıda. Yukarı bomba attım, bomba attım.
Dışarıda nerede? Tamam patladı o.
Öldü, öldü, öldü.
Diğeri. Hah.
Öldü, öldü.
Gel şunun AVM'sini alsan. Şurada bana bir M24 adam bir Yiğido vardı. Ben de bir ona bakayım. Yere yatmıyorsa var ya, hiçbir şey bilmiyorum o adam.
O adam aşağı mı düştü kutusu yoksa yukarıda mı ya? Hayır, yukarıda kalmış.
Onu göremedim.
İyi miyiz?
İyiyim iyiyim. Aha. Doğru görmüşüm.
Ben şu an hiç umursamıyorum ha. Şu an hiç umursamıyorum.
Yok yok problem yok abi. Vurdum. Direkt öldü.
Tamam.
5 kaldı zaten. Biz çıkar 3.
Tamam, okey. Tamam. AVM'yi de aldım. Güzel, devam ediyoruz. Adamı gördüm. Adam şurada Utku.
Nerede?
Sarı binanın arkasında zıplıyordu tam olarak.
Tamam. Tamam.
Önümüze çıkabilir şu an. Sarı binanın oradaydı. Kırmızıya da geçmiş olabilir.
Bakalım.
Burada gördüm. Tek gibiydi ama burada.
Güzel üstü çıkıyor.
Baydım onu.
Bayıldı. Diğeri de mi orada?
Diğer taraf Allah beni bastı.
Nerede?
Evlerden birinde galiba.
Gelsene böyle yanıma.
Gördüm gördüm. Kırmızının içinde köşede gördün mü? Bak gözüküyor kapısı.
Gördüm. Vururum. Vururum bu arada kafasına. Salsam mı seni?
Bence tut garanti olsun. Zaten adam orada şu an. Ne yapıyor belli değil. Ben şöyle bir kalkayım.
Ben bir göstereyim kendimi. Şeyi gitmesin.
Bir tane vurdum AVM koluna. Cam basıyorum ben.
Tamam.
Bana kill geldi bu arada. Üstteki öldü yani.
Ben bomba attım ona ya.
Onun bir AVM eti var üzerinde. Nereden sıktığını algılayamadım.
Kaçıyor.
Öyle bir dert oldu. Tam kapıyı ben kırayım diyecektim. Bastım orayı. Geliyorum.
Vuracağım şimdi onu.
Dışarıda dışarıda. Çok güzel.
Arkadan kim sıktı? Bir M4 daha duydum sanki.
Ben sıktım M4'le arkandan doğru da.
Sen miydin? Tamam.
Son adam Utku.
Arada bul ki şimdi.
Aynen. Her zamanki senaryo arada bulasın. Bak bu sefer de umursanmazsam çok böyle yadırgarım Utku. Bak bu sefer de umursanmazsam, geçenki videoda beni umursamadı son adam. Kayanın arkasına pıstı bekledi. Hiç umuruna getirmedi. Orada ateş ettim mateş ettim bir şeyler yaptım. Adamın umurunda olmadı. Gene böyle kale alınmazsam ben saksı değilim Utku.
Doğru abi. Sen Erol Büyükburç'sun.
Evet. Bu adam bir yerlerde yılanlıyor ama nerede yılanlıyor bilmiyoruz. Şu evlere baktın mı sen safe'deki?
Gökhan abi adamı gördüğün zaman tamam mı?
Efendim.
Yani böyle sana sıkmazsa tamam mı? Gördün mü sen sıkma.
Sorgulayalım mı?
Sıkma tamam mı? Sıkma bakayım. Bunun taktiği mi bu? Anladın mı? Bu yanından biz bunun geçiyoruz bilerek mi sıkmıyor acaba?
He.
Anladın mı? Biz bir anlayalım bunu.
Tamam. Tamam.
Yan yana gezmeyelim o yüzden.
Bence bu evlerde falan mı? Burayı gerçi ben kontrol ettim. Sonradan girmiş olabilir mi acaba?
Kardeşim Allah aşkına çık meydana ya. Bak bir de sis bastı.
Allah. Lan titredim lan titredim.
Gördüm. Son adam nihayetinde meydana çıktı. Allah aşkına çık dedim, çıktı. Toplamda 21 kill aldık. 1608 hasar ben vermişim. 769 hasar Utku vermiş. Utku habire düştü ya. Bir dedim şöyle aklıma gelmişken Utku bir hafiften böyle bir kışkırtayım dedim. <laughs> Hazır böyle üzerine oynanırken oyunlar. Ben de dedim durmayayım ama <laughs> bir durmayayım dedim.
Bugün sadece sen değil abi. Bugün benim kabul günüm.
Evet. Bugün Utku'nun kabul günü arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Şöyle Utku'yu biraz sinirlendireyim dedim. Çok hoşuma gitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.